Bu video MediaMarkt Türkiye'nin katkılarıyla hazırlanmıştır.
Herkese merhaba. Uzun bir aranın ardından yine MediaMarkt Türkiye destekli yeni bir robot süpürge önerileri videosuyla karşınızdayım. Yaklaşık 3 yıl önce yine bu mağazada MediaMarkt'ın İstanbul Ataşehir'de bulunan Metropol Alışveriş Merkezi'ndeki mağazasında bir robot süpürge önerileri videosu hazırlamıştık. O video gerçekten aradan geçen zaman zarfında büyük ilgi gördü ve o videoyu güncellemenin zamanı geldi diye düşünüyorum. Üstelik şimdi MediaMarkt mağazalarında çeşitler, seçenekler çok daha fazla. Farklı fiyat aralıklarında, farklı özelliklerde birçok modeli MediaMarkt mağazalarında ve MediaMarkt.com.tr'de bulabilirsiniz. Bu video özelinde size 6 farklı ürün seçtim. Gelin şimdi fazla vakit kaybetmeden robot süpürge önerilerimize göz atmaya başlayalım. Robot süpürge önerilerine geçmeden önce küçük bir hatırlatmada bir ricada bulunayım. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Böylelikle çok daha fazla izleyici önerilerimizden yararlanabilir. Aynı zamanda henüz kanalımıza abone olmadıysanız aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza da abone olabilirsiniz.
Dreame D10s ev temizliğini zahmetsiz ve etkili hale getiren, fiyatına göre de epey üstün özelliklere sahip gelişmiş bir robot süpürge. 5000 Pascal emiş gücüyle donatılmış olan bu cihaz, halılara derinlemesine nüfuz eden kılsız kauçuk fırça sayesinde gömülü tozları yüzeye çıkarıyor, sert zeminlerdeki kiri kolayca yakalıyor ve saçların dolaşmasını önlüyor. Alt bölümünde çıkarılabilir paspas ve su haznesi var. Sadece süpürme yapmak istediğinizde bu bölümü kolaylıkla çıkarabilirsiniz. Toz haznesi ise kapağın altında ve kolayca erişiliyor. Eklenmiş küçük fırça sayesinde filtrede detaylı temizlik de yapabilirsiniz. Gelişmiş LDS haritalama teknolojisiyle donatılmış olan D10S, evinizin düzenini öğreniyor, engelleri aşıyor ve rotalarını hassas bir şekilde planlayarak verimli temizlik yapıyor. D10S, 280 dakikaya kadar kesintisiz temizlik sağlayan 5200 mAh pili ile büyük alanları tek seferde temizlemenize olanak tanıyor. Güç azaldığında otomatik olarak şarj istasyonuna dönüyor ve şarj olduktan sonra temizliğe kaldığı yerden devam ediyor. Dreame Home uygulaması sayesinde temizleme rutinlerinizi kolayca kişiselleştirebilirsiniz. Birden fazla harita oluşturabilir, temizleme modlarını özelleştirebilir ve yasak bölgeler belirleyebilirsiniz. Ayrıca Siri ve Google Asistan desteğiyle sesli komutlarla temizliği başlatabilirsiniz. Dreame D10S evinizin her köşesini temizlemek için sizden sadece bir komut bekliyor. Roborock Q7 Max, ev temizliğini kolaylaştıran ve zamanı verimli kullanmanızı sağlayan üst düzey bir robot süpürge. 58 Watt maksimum gücü, 4200 Pascal maksimum emiş gücü ve 67 desibel düşük ses seviyesi ile güçlü ve sessiz bir temizlik deneyimi sunuyor. 300 metrekareyi 180 dakika içinde temizleyebilme kapasitesi ile geniş alanlarda bile etkili temizlik sağlıyor. 470 ml toz haznesi ve yıkanabilir HEPA filtresi hijyenik bir kullanım sunuyor.
Paspas işleviyle 350 ml su haznesi kapasitesi sayesinde süpürme ve silme işlemlerini tek seferde gerçekleştirebiliyor. Uzun ömürlü %100 kauçuk fırçasıyla daha fazla kiri ve tozu toplar ve saçların dolanmasına karşı üstün bir direnç gösterir. Roborock Q7 Max, PreciSense hassas lidar ve 3D haritalama teknolojileriyle odaları hassas bir şekilde tarıyor ve en verimli temizlik rotalarını belirliyor. Wi-Fi bağlantısı ve uygulama uyumluluğu temizlik süreçlerini uzaktan yönetme olanağı sağlıyor. Roborock Q7 Max'in özel temizlik rutinleri oluşturabilme yeteneğiyle farklı alanlar için özelleştirilmiş temizlik programları belirleyebilirsiniz. Otomatik şarj ve uzaktan kumanda özellikleri ise kullanım kolaylığını artırıyor. 180 dakikalık çalışma süresi ve sadece 6 saatlik şarj süresiyle uzun süre kesintisiz temizlik sağlıyor. Roborock Q7 Max parke zeminler için ideal bir ürün olarak nitelendiriliyor. FAKIR Robert RS780 robot süpürge, ev temizliğini en iyi şekilde yönetmenize yardımcı olacak, tatmin edici özelliklere sahip bir robot süpürge. 55 Watt maksimum güçle çalışıyor ve sadece 68 desibellik ses seviyesinde gerçekten de sessiz bir temizlik sunuyor. 450 ml toz haznesi ve HEPA filtreyle donatılmış olan bu cihaz, evcil hayvan fırçası sayesinde evcil hayvan sahipleri için de ideal görünüyor. Günlük temizlik ihtiyaçlarınızı karşılarken 4000 Pascal emiş gücüyle hiçbir kir tanesini de kaçırmayacaktır. Robot süpürgenin kıllı fırçası var. Bu fırça yerinden çıkarılıp kolayca temizlenebiliyor. Fakir'in bu robot süpürgesi Wi-Fi bağlantısı ve mobil uygulama desteğiyle her yerden kolayca kontrol edilebiliyor. Zamanlama ve haftalık programlama özellikleriyle temizlik düzeninizi kolayca ayarlayabilirsiniz. 150 dakikaya kadar maksimum batarya süresi ve sadece 4-5 saatlik şarj süresiyle uzun süreli temizlik sağlayacaktır. Sistematik temizlik ve yüzey sensörleri ile en zor noktaları bile ulaşacaktır. Siyah renkli ve 4 kilogram ağırlıklı gövdeye sahip. Kutusunda şarj istasyonu ve diğer önemli aksesuarlarla birlikte gelen RS780, kullanıcı dostu ve pratik bir temizlik çözümü sunuyor. Sert zeminler için özel olarak tasarlanmış olan bu robot süpürge, evinizin her köşesini mükemmel bir şekilde temizleyecektir. Philips Homerun 7000 serisi Aqua Robot süpürge, günlük temizlik ihtiyaçlarınıza uygun şekilde üstün performans sunuyor. 5000 Watt maksimum gücü ve 65 desibel ses seviyesiyle güçlü ve sessiz bir temizlik deneyimi sağlıyor. Bu robot süpürge 180 dakikaya kadar kesintisiz çalışma süresi sunan piliyle geniş alanları rahatlıkla temizleyecektir. Robot süpürgenin 360 derece lazer navigasyon sistemi evinizin detaylı bir haritasını oluşturuyor ve yüksek hassasiyetle temizlik yapıyor. Ayrıca titreşimli paspas teknolojisi ve 300 ml toz haznesi sayesinde zeminde biriken ince toz katmanlarını etkili bir şekilde temizliyor. Yıkanabilir filtresi ve uygulama üzerinden kontrol edilebilen sistematik özellikleriyle kullanımı oldukça pratik. Philips Homerun uygulaması ile uyumlu olan bu cihaz, gerçek zamanlı temizlik takibi ve özelleştirilebilir temizlik planları sunuyor. Engelleri algılayan sensörleri sayesinde ayakkabı veya oyuncak gibi küçük eşyaların etrafından sıkışmadan dolaşıyor. Sesli geri bildirimlerle de bu gibi durumlarda uyarıda bulunuyor. Siyah ve altın sarısı renk seçenekleriyle estetik bir görünüm sunan bu robot süpürge, modern evlerin vazgeçilmez yardımcısı olarak nitelendirilebilir.
Roborock S8 Sonic Robot Süpürge, modern temizlik teknolojisiyle donatılmış olan güçlü bir cihaz. 69 Watt maksimum güce sahip olan bu robot süpürge, 67 desibellik ses seviyesiyle sessizce çalışarak rahatsızlık vermiyor. 5200 mAh kapasiteli pili ile 180 dakikaya kadar kesintisiz temizlik sunarken sadece 4 saatte tam biçimde şarj olabiliyor. HEPA filtre sistemi sayesinde tozları etkili bir şekilde hapseden Roborock S8, 400 ml toz haznesine sahip ve yıkanabilir filtre ile uzun ömürlü kullanım sağlıyor. Çift kauçuk fırçası ile daha verimli bir temizlik sunarken kıl ve bunun gibi fırçalara dolanan maddeleri temizlemesi daha kolay oluyor. Üzerinde bir LCD ekran olmamasına rağmen Wi-Fi ve uyumlu uygulama sayesinde uzaktan yönetilebiliyor. Planlanmış ve sistematik temizlik özellikleriyle evinizin her köşesi titizlikle temizlenecektir. Islak ve kuru emme fonksiyonları ve paspas işlevi bulunan bu robot süpürge, çeşitli yüzey sensörleri ve kir sensörleri ile optimal temizlik sağlıyor. Toz haznesi üst kısımda, paspas ve su haznesi ise birbirinden bağımsız. Böylelikle sadece süpürme yapmak istediğiniz durumlarda alttaki paspas parçasını çıkarmanız yetiyor. 300 metrekareye kadar temizlik yapabilen bu cihaz, otomatik şarj ve uzaktan kumanda gibi pratik özellikleriyle kullanıcılarına konfor sunuyor. 3,9 kilogram ağırlığında ve kompakt tasarımıyla her yer için ideal bir temizlik çözümü olarak nitelendirilebilir. TEFAL X-Plorer Seri 240 AI Robot Süpürge, ev temizlik rutininizi devrim niteliğinde iyileştirmek için tasarlanmış, ileri teknolojiyle donatılmış bir cihaz. Güçlü ve derin temizlik sağlayan ekstra büyük animal elektro fırça her türlü zeminde etkili bir performans sergiliyor. Titreşimli paspası ise inatçı lekeleri zahmetsizce temizliyor. Akıllı dik açılı tasarımı ve yüksek temizleme verimliliği ile evinizin her karışına ulaşıyor. Robot süpürgenin yapay zeka destekli 3 boyutlu görüş ve lazer navigasyon sistemi evinizdeki kablo, çorap ve evcil hayvan mamaları gibi küçük engelleri kolayca tanıyor ve bunlardan kaçınarak kusursuz bir temizlik sağlıyor. Mobil uygulama üzerinden temizlik planlamaları yapabilir, cihazınızı yönetebilir ve sesli asistan uyumluluğuyla gerçek pratik temizlik deneyimini yaşayabilirsiniz. 120 metrekareye kadar alanı tek geçişte temizleyen bu cihaz, şarj istasyonu otomatik olarak dönüyor ve yeniden şarj olduktan sonra kaldığı yerden temizlemeye devam ediyor. 8000 Pascal'a kadar derin temizlik gücü ve sessiz çalışma moduyla yüksek performansı konforla birleştiriyor. TEFAL Robots uygulamasıyla da uzaktan kontrol edilebiliyor. Sıra dışı tasarımı yüksek seviyede yeteneklerle başarılı biçimde buluşturuyor ve fiyatının hakkını vermeyi başarıyor.
Bu videoda önerilerine yer verdiğimiz robot süpürgeleri ve çok daha fazlasını MediaMarkt mağazalarında ve mediamarkt.com.tr'de bulabilirsiniz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.